Kast Ajans olarak Memleketi Geziyorum adlı programımızın bugünkü konusu ise Kastamonu Kalesi. Kastamonu Kalesi'nin tarihinde neler olmuş? Gelin birlikte izleyelim. İyi seyirler. Kastamonu Kalesi şehirden 120 metre yükseklikte bulunur. İçinde Bayraklı Sultan adlı bir türbe bulunmaktadır. Kale iç ve dış bölümden oluşmaktadır. Dış bölüm surlarla çevrili olduğu biliniyor. İç bölümü ise orijinalliğini hala korumaktadır. Oldukça eski olan bu kale günümüzde gezilecek yerler arasında olan bir kaledir.
Kastamonu Kalesi milattan sonra 12. yüzyılda Bizanslıların yaşadığı tarihte Atabey Gazi obaya yerleşir, obaya gelir. Zorlu bir savaş sürecinden sonra kale alınır.
Kalede ilk alan asker sancağı dikerken şehit olur ve orada en dipte bakın küçük bir bayrak vardır. Orada onun altında şehitliği vardır. Atabey Gazi'nin ilk hemen alt tarafta Kırk Direkli camimiz var. Orada türbesi mevcut. Türbesi var Kırk Direk Camii'nin yanında. Kastamonu Kalesi çok uzun tarihte bu tarafa ayakta duran dik kalelerden biridir.
Kastamonu Kalesi'nin arka tarafında ise orijinalliğini bozmayan bölümler yer almaktadır. Burada eskiden Ramazan aylarında, özel günlerde ya da yangın ve benzeri olaylarda askerlerimizin burada top ocağında topların atıldığı yerdir. Yaygın bir rivayete göre Türkler tarafından Kastamonu Kalesi'nin fethi sırasında Bizans tekfurunun güzel kızı Moni'nin yakışıklı Türk kumandasına tutkusu dadısı vasıtasıyla bildirilip karşılık veren komutana kale kapısının anahtarlarının teslimiyle uzun müddet kaleye girmeye muvaffak olamayan Türk askerlerinin aniden kaleye girdiğini görünce durumu anlayan Bizans tekfuru güzel kızı Moni'yi kale burcundan aşağıya atması üzerine Türkler tarafından söylenen "Kastın neydi Moni'ye" sözü önce askerler arasında daha sonra da halk dilinde Kastamoni şeklinde almış olsa gerekir.